Heh, gelsene Vili. Geliyorum. Ne oldu ki? Gel biraz sıkıldım ben. Şöyle de bir şeyler bakalım bilgisayarda. Laptopta. Evet. Gel. Ne bakalım? Video mu izleyelim? Bence video izlemeyelim. Niye? Ne bileyim, böyle internette oyuncak falan bakalım. <gasps> Evet. Ben böyle oyuncak açılım videolarını falan izleyelim. Evet. Bak bir tane kanal biliyorum ben. Şapşirik oyuncağımı açıyorum. Kanalı. Bu ne ya? Ya sen sorgulama da yap. Üf, tamam. Bakalım şimdi. Bakıyoruz. Ayatalım. <gasps> Bak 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 ne açıyor? <gasps> Çok güzel. Bunu aynısını alalım. Evet evet alalım. Hemen Google'a yaz. Tamam. Bekle. Bekle yazıyorum. Tamam. Okey değil. Bakayım. <gasps> Bu çok güzel. İnanmıyorum. Çok güzel. Hemen bunu alalım. Anneme söyleyelim gelsin. Anneme söyledi. Anne. Bir dakika dur. Heh, gel. Anne, anne, anne. Allah'ım. Bakalım yine ne oluyor. Lili, Vili, anneciğim. Yine ne oldu anneciğim? Anne, bir tane oyuncak var. Bak, bak, bak bir. Anneciğim edit yapıyorum şu anda, bakamam. Anne bir bak Allah aşkına ya. Anneciğim getir. Kim neymiş? Bu mu oyuncak anneciğim? Evet. Anneciğim bir bakayım. Anneciğim 8.000 lira. Bu ne? Kapatın şunu çabuk. Ne oldu anne ya? Anneciğim 8.000 lira yazıyor. Saçmalamayın, alamam ben bir oyuncağa 8.000 lira. O ne? Anne ya biz zengin değil miyiz? Ancak paramız var, kıtlık çekiyoruz şükür de o kadar değil yani. Ben de 8.000 liramı bir oyuncağa kadar verecek kadar manyak değilim. Ya anne ya. Al ya. Alacaksın. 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 Almayacağım çocuklar, tamam mı? Hadi şimdi gidin başımdan. Ben edit yapıyorum anneciğim. Beni oyalamayın, tamam mı? Bakın 2 gündür video atmıyoruz, artık video yetiştirmem lazım. Ya! Üf!
Anne al dedik. Al. Yoksa susmayacağım. Anneciğim almayacağım. Hadi gider misiniz? Şu an beni oyalıyorsunuz. Gitmeyeceğiz. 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 Anne bakın ben sinirlenmeyeyim. Çocuklar gidiyor musunuz? Gitmiyor musunuz? Of ya. Tamam ya. Gel gidelim. Öf. Gıcık. Almıyor. Almıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hı. Evet. Ay bir çocuğu geleyim ben de. Bir su içer kahve molası veririm. Yorucu canım elit işte yani. Öyle kolay görünüyor ama yorucu bir iş. Fili. Annem tuvalete mi girdi? Evet. <gasps> Tamamdır. İşimiz hallolacak. Koş koş koş. Hadi hadi. Anne hızlı çıkar. Şimdi hadi çabuk ol. İşte kapat şunu. Ha, ya da kapatma. Ya da kapatalım. Hadi. Burada almayacağız sonuçta. Annemin elit bilgisayarını almayacağız. Gel. Bir şey diyeceğim. Ben burada duyacağım, tamam mı? Sen oradan. Ya da ben yapayım. Dur sen çok bilmezsin. Tamam. Yapıyorum. Hazır mısın? Evet. Sen bana oyuncağın adını söyle bilgisayardan. Tamam. Okuyorum. Oku. Saklambaç oyuncağım Dudi. Tamam. Yazalım. Gel. Enter. Şimdi bir dakika. Şunu. Evet buldum. Bir de internet sitesinde 8.000 lira görmüştük değil mi? Hayalle yani. Ben şimdi bir tane siteye giriyorum rastgele. Evet girdim. Ve şu an o oyuncak 25.000 TL burada. O oyuncak 25.000 TL burada. Ne? Ne? 25.000 TL evet. Ama olsun ya. Bizim isteğimizden daha mı değerli para yani? Evet. Ay anneme gıcığız zaten. Alalım boş ver kardeşim anneanne. Gitsin annemin kredi kartını bulmamız lazım. Evet. Gidip bulayım ben. Bir de her şeyi ben yapıyorum. Sen yap bir kere de. Tamam ben yapayım. Bekle o zaman bilgisayarı tut. Tamam tutuyorum. Alıp geliyorum. Hangisi annemin kartı ki? Yeşil olan. Tamam o zaman yeşil olanı alıyorum. Bu ne ya? Bu bu. Evet. Buldum annemin kartını. Hadi hızlı olalım hızlı. Anne şimdi gelir.
Geldim. Ay tövbe. Bir dakika, oyuna bug mı girdi? Ne oluyor be? İlk getirdim. Tamam, şimdi o kart numarasını bana oku. 4083. Evet. 59 75 805 406 84 25. Tamam. Okey, şu anda shift kart şifresini girdim. Bir de annemin e-posta adresini istiyor. Biz e-posta adresini nereden bulacağız? Bilmem. Bir dakika o zaman. Bana şey getir bak. Annemin telefonunu getir. Annemin telefonunu nereden bulayım ben? Bakayım. Anneminki nerede ki? Annem almıştı telefonu. O, adını unuttum. Lili. Efendim. Bak babamın telefonu buldum. Ha, o zaman şey yap, babamın telefonunda da annemin e-posta adresi vardı. Bak G M A I L diye bir şey var orada. Ona gir. Ben sana ne yapacağını söyleyeceğim. Tamam. Açıyorum. İlk açtım. Tamam, şimdi orada bir üstte yuvarlak bir tane simge var ve üstünde de A yazıyor. Çünkü babamın telefonu Alex'in A'sı. Oraya baştım. Oradaki kuyruklu bir tane A var. Onun yanındaki şeyleri yazacağız. O babamın Gmail adresi. Onun bir altında da anneminki olması lazım. Evet. Çünkü orada da M işareti var. Ha tamam, babamın iki hesabı var çünkü biliyorum. Gmail'i öyle bana göstermişti. Tamam, ver şimdi çabuk bana. Ben giyiyorum hemen. Sen yazmayı nasıl biliyorsun? Az çok biliyorum işte, harfleri falan diyebiliyorum yani. Aynısını yazabiliyorum. Evet, yazdım. Okey. Bir de zorlu bir görevimiz daha var. Ne? Annemin TC kimlik numarasını almamız gerekiyor. Nasıl yani? Nasıl alacağız TC kimlik numarasını? Kimlik kartını bulursak her şeyimiz kolay. Tamam, bir dakika o zaman ben kimlik kartını getireceğim. Kimlik kartı nerede ki? Evet, sanırım buldum. Bir dakika, cüzdanında olması lazım. Evet buldum, gel. Evet söyle hadi. Şurada bir sürü bir şey yazıyor. Evet. Okuyorum. 71. Evet. 59. Evet. 81. Evet. 76. Evet. Ve 12. Tamam. Evet. Giydim. Tamam, sonunda alışveriş yapabiliriz. Yuppi. Evet tamam artık bir dakika bir dakika. Burada bir sürü oyuncak var. Onları da alayım mı? Al al. Giriş yaptık siteye çünkü.
Evet, alıyoruz alıyoruz. Bir şey diyeceğim. Bunlar niye normal fiyatlarından bu kadar pahalı? Mesela normalde benim 1500 liraya geldiğim bir oyuncak burada 15.000 lira ama neyse bakalım. Benim 1500 liraya geldiğim bir oyuncak burada 15.000 lira ama alıyorum. Alıyorum. Çabuk, annemin limitsiz kartı değil mi o? Evet, limitsiz kart. Heh, tamam. O limitsiz kart değilse yandık çünkü. <laughs> O kadar yetmeyebilir. Premium bizim kartımız. Bir şey olmaz o yüzden. Tamam şimdi git götür kartı, annem anlayacak. Tamam, götürüyorum. Ay, koyamadım. Hı. Götürdüm. Tamam hadi gel şimdi. Aldım hepsini. Ay. Ay, suyum da oradaydı herhalde. Ben bir açayım. Annem geliyor. Allah kaçın. Çabuk çabuk kapat. Bili Bili çabuk kapat. Çabuk edit sayfasına geliyorum. Allah başa saymış. Annem bir şeyler anlayacak. Kapat kapat kapat. Maaş elimde kaldı. Çabuk götürüp geliyorum. Anneciğim ne yapıyorsunuz burada? Anne biz hiçbir şey yapmıyorduk ya. Anneciğim bir şüpheli bir şey yapıyorsunuz. Böyle bir garipsiniz. Anne ne alakası var ya Allah aşkına, sen hadi editine devam et. Biz burada oyun oynuyorduk da oraya kadar gelmişiz. Fark etmedik. İyi tamam anneciğim. Ben devam edeyim edit yapmaya. Evet, devam ediyoruz. Okey, editimize devam edelim. Zaten bir 20 dakikasını eklemiştim. 10 dakikası kalmıştı çok. 5 dakikası kalmıştı. Çok kolay olacak. Ne? Bir dakika bir dakika. Bu beni başa mı aldı şu an? Neden böyle bir şey yaptı? Allah kahretmesin. Neden böyle bir şey yaptı? Neden hep benim başıma geliyor? Neden? 20 dakikadır ben ya 3 saattir uğraşıyorum. 30 dakikadır uğraşıyorum şurayı editleyeceğim diye ama ya. Bir saattir uğraşıyorum. Üf. Bütün emeğim boşa gitti benim şu an. Bu niye oldu ki? Kendiliğinden hiç yapmazdı. Bir de bir yani. Ne oldu ki? Çocuklar. Anneciğim. İyi anneciğim. Efendim anne. Anneciğim siz bir oyun oynarken buna mı çarptınız anneciğim? Çünkü benim editim başa almıştı ya da bir yanlışlıkla dokundunuz falan mı? Yo anne, bizimle ne alakası var ki? Biz oyunun giyişinde oynadık. O dönem ay o şeyin giyişinde oynadık. Hani biz çalışma odasının giyişinde oynadık. Ha tamam ama nasıl, neden olabilir ki? Yani illa birisinin çarpıya falan basması lazım ya da aşağı atması lazım bu ekranı. Neyse hadi bakalım baştan başlıyoruz.
Of! Şimdi 2 saat bir de uğraş ya. Üf, devam ediyorum. Tamam işte, hadi tamam. Şimdi annem ayı fark etmemişken bir de oyuncak oynayalım hadi. Tamam. Al şuradan bir şeyler. Ben şunu alıyorum ha. Tamam, ben de bunu alacağım. Na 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 na. Ay. Öf. Öf. Mia Hanım, Alex Bey, siz misiniz? Çocuklar, neden kapı ziliyle oynuyorsunuz? Mia Hanım, siz misiniz? Kim? Şu an gece. Kim bu bu saatte ya? Tövbe yarabbim, şu an gece ama bu saatte kim olabilir ki? Mia Hanım. Mia Hanım. Alex Bey. Mia Hanım. Mia Hanım. Alex Bey. Ne oluyor? Ne oluyor? Alizade misin sen? Hanımefendi, ne Alizade'si? Benim Chloe. Chloe, bu saatte ne arıyorsun burada? Hanımefendi, aşağıdan zil sesi geliyor. Ben de açamadım sizin kimdir falan diye. Zil sesi mi geliyor? Evet efendim, zil sesi geliyor. Bir tane adam bağırıyor. Açınsanıza kapıyı ya, gecenin bir yarısı diye. Gecenin bir yarısı adam mı bağırıyor? Evet hanımefendi, bir adam bağırıyor. Kim bu ya gecenin bu saati ya? İnsanlar uyuyor. Saygısız mıdır nedir? Alex uyan. Ne oluyor ya? Kalk, Alizade geldi. Hanımefendi, ben Alizade değilim. Benim adım Chloe. Ha tamam doğru. Chloe gelmiş. Alex kalk. Niye gelmiş? Kapının önünde biri varmış Alex, yürü. Kapının önünde biri varmış. Öf. Of, Chloe ya, uyumak istiyorum ben. Beyefendi ama benim suçum da değil ki yani, kapının önünde biri var. Ben ne yapabilirim? Of. Ben de geliyorum. Hanımefendi, bir yüzünüzü yıkayın isterseniz. Kapıyı böyle mi çıkacaksın? Mia'ların pijamalarını değiştirmeyi unutmuşum ve şu anda dış ses olarak giriyorum. Siz pijamaları zaten değişikmiş gibi davranın, tamam mı? Zaten pijamalılarmış gibi davranın, tamam mı? Mia'larım bakın öyle davranacaksınız. Alexa pijama bulamıyorum. Alexa şunu giydirelim her zaman gibi. Evet tamam, şimdi izlemeye devam edin. Tamam gidiyorum ya. Ben yüzümü yıkayayım. Yürü Alex hadi. Of.
Yürü sana Alex ya. Of. Çek şunları da. Hı. Kim bu saygısız? Bir bulayım ben onu, gecenin bir yarısı. Tamam. Kapat. Şunu. <clears throat> Evet. Öf. Şşt, Chloe. Efendim, buyurun hanımefendi. Gel sen de biz de. Geliyorum hanımefendi. Kim gecenin bu saatinde ya? Böyle ısrarla zil çalıyor. Bakayım. Gelin bak Chloe Hanım. Geliyorum bir dakika. Tamam. Bakalım kimmiş? Kim o? Şükür. Kargo görevlisi. Beyefendi sanırım yanlış geldiniz. Yan apartmana falan gitmiş olmanız lazım. Çünkü biz kargo söylemedik. Hanımefendi adresi de burası görünüyor. Ben bir bakayım. Bu ne? Bu kadar kargo mu sipariş verdiniz hanımefendi? Vallahi biz bir şey yapmadık. Biz bir kargo bile sipariş vermedik. Hanımefendi, şuraya yaklaşık 15 dakikada zile çalıp kapıyı şey yapıyorum. Gecenin bir yarısı gececi kargo çalışanıyım. Bir saygım yok ya. Beyefendi ama biz de uyuyorduk yani. Zaten biz kargo söylemedik. Siz getirmişsiniz. Ve hanımefendi adresi okutabilirim. Siz getirttirdiniz ve ayrıca internetten de 500.000 TL'lik kargo oyuncak söylediniz. Ne? Ne? Şu an biz öyle bir şey yapmadık. Hayır öyle bir şey yapmadık. Hanımefendi size isterseniz telefonla açıp gösterebilirim. Ama o imkansız. Beyefendi, hanımefendi durun size bilgisayar. Hanımefendi şu dosyalara bir bakar mısınız? Bizim adres eksi 500 bin lira mı? Battık, battık. Hayır, hayır olamaz. Hanımefendi, artık kargoları alacak mısınız? Oy, çüş maşallah. Bu ne ya? Bunları kim aldı? Biz almadık. Hesabımız falan mı bloke edildi ya da böyle bir hacklendi falan mı? Aynen ya. Ne oluyor ya? Ama ben şoktayım şu an. Hanımefendi açın kapıyı. Ay pardon pardon rüzgardan çarpıyor. Heh, ben şoktayım. Hanımefendi artık kargoları alacak mısınız? Ay, beyefendi tamam sakin olun. Alacağım alacağım.
Neyse. 500 bin liralık ne aldık biz? Biz hiçbir şey almadık ki. Ben bir kamera kayıtlarına falan bakarım. Tamam beyefendi, verin siz kargoları. Biz alalım. Alex yardım et. Oy çok ağır. Çok ağırmış bu. Mia ver şunu. Heh, tamam. Alın beyefendi kargolarınızı lütfen. Şunu da. Evet. İyi günler. Ben hala şoktayım. Abi, Alex iyi misin? Değilim. Alex, Chloe gel yardım et. Çekelim şu kolileri. Tamam efendim. Abi, bir şey diyeceğim. Bu koliler bize yemin ederim yanlış gelmiş ama. Bir kredi kartı ekspresine falan baksana bir sen mi ya? Tamam. Bir ben banka hesabına falan bakayım. Bir dakika, bir dakika. Çabuk. Tamam ama biz sabah bakalım ya. Aynen şimdi bu saatte uyuyalım da. Ben bu şoku nasıl atlatacağım ya? Uyuruz, bir şey olmaz, yürü. Tamam. Hadi iyi geceler Chloe. Bayağı uyardığın için teşekkürler. Ne demek efendim? Evet hadi iyi geceler Chloe. İyi geceler efendim. Bu kolileri ne yapayım? Orada kalsınlar, ben sabah bakacağım. Peki. Gel sen de bize 3. kata çıkarsın. Tamam. Evet. Hadi iyi geceler Chloe. İyi geceler efendim. Alex. Alex. Ne oldu? Kalk hadi. Ne oldu ya? Kredi kartı ekspresine bakacağız. Çabuk giyin hadi. Niye sabahın 8'inde kaldırıyor Mia? Ya ben merak ediyorum bu olayı hadi. Dün gece uyuyamadım zaten düşünmekten. Ay tamam Allah'ım yarabbim tövbe yarabbim. Tamam ben giydim. Tamam çık ben de giyeyim. Hı. Hangisini giysem? Ben şuradakini giyeceğim. Evet, bu. Evet. Tamamdır. Gel şimdi Express'e bakalım hemen. Kartı getir bana. Limitsiz kart mı? Evet. Yani başka bir kartta o kadar paramız olmadığı için. Allah'ım Allah'ım. Kim bu kim? Kim? Acaba dolandırıldık falan mı? Evet ya. Bakayım.
Evet. Kamera kayıtlarını açıyorum Alex. Belki de şey olmuştur yani, en azından bilgisayarda şey yapabiliriz. Ne alakası var? Evimize birisi girmiş olamaz. Aynen olamaz da. Ben bir kamera kayıtlarına da bakmak istiyorum. Yani belki de ne bileyim bilgisayar şey olmuştur. Bir error falan vermiştir. Dur. Şu kamera kayıtlarına bir bakalım. Sonradan da kartın şeyine bakalım. Dur önce karta bakayım hatta. Evet. Şimdi söyle. Ver bakayım kartı. Heh, tamam, şifreyi gir. Tamam. Bakalım. Evet. Dün gece saat 12.30'da kartımızdan 500 lira kesilmiş. 12.30'da. Şimdi 12.30'un şey kayıtlarına bakıyorum. Kamera kayıtlarına. Hazır mısın? Evet. Evet. Bakalım. <gasps> Bu nasıl olabilir? Gerçek mi? Çocuklar! Hemen uyandıralım. Hemen. Çabuk bırak şu mouse'u da. Bekle. Bu da delil olsun elimizde. Kartı da ver. Şimdi o biz borcu nasıl kapatacağız? Uf. Çocuklar! Çocuklar! Ne oldu anne? Uyanın çocuklar. Allah! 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 Anne, anneciğim, anneciğim, anneciğim kapı çaldıysa biz bakalım. Anneciğim kapı çal. Hayır çocuklar, gelin buraya. Ne oluyor ya? Bu ne kızım? Bu kamera kayıtları ne? Bana açıklayın bakalım. Anne şimdi sen orada bize oyuncak almadın ya. Evet. İşte biz orada çok şey olduk. Biz gittik o oyuncağın içinde bir siteden aldık. Ama merak etme, ucuza aldık. Kaç liraydı kızım? Sana gösterdiğimizde 8.000 liraydı ya. Kaçtı siz aldığınızda? Biz aldığımızda bir tık daha pahalıydı. Kaçtı? 25.000 TL. Ne? Ne? Ondan sonra ya işte öyle bir başladık, bir sürü oyuncak gördük, onları falan aldık. Kızım orada TC kimlik, e-mail şifresi, ne bileyim kart numarası falan istiyorlar. Siz onları nasıl buldunuz? Adres falan istiyorlar. Anneciğim yani biz akıllı olduğumuz için sizin telefonlarınızdan falan baktık. İnanmıyorum. Şu an çocuklar buna ceza olarak bir hafta boyunca tablet telefona bakmak yok. Ne? Hayır ya. Hayır. Ceza olarak bir hafta boyunca tablet telefona bakmak yok. Oo. Bir de bu hafta misafirlerimiz gelecek, bana yardım edeceksiniz. Aa!
Oo. Bana yardım edeceksiniz. Ondan sonra 2 gün boyunca dışarı çıkmak yok. Bahçe dışında. Ya anne ama biz bahçede site arkadaşlarımızla oynuyoruz. Hayır kızım. Ya üf. Of ya. Bugün biz güya Survivor oynayacak. Kızım Survivor sakatlanırsınız falan. Ne saçma oyunlar. Saklambaç körebe falan oynayın. Hayır. Körebe zaten her gün oynuyoruz. Neyse kızım yani açıkçası ben o yüzden sizin bu borcun yarısını kumbaranızdaki bütün paraları alacağım ve oradan kapatacağız. Ne? Hayır. Hiç öyle şey yapmayın anneciğim. Bunu yapmadan önce düşünecektiniz bunları. Biz şu an çok büyük borca girdik anneciğim. 500 lira harcadınız limitsiz karttan. Premium bizim kartımız. Ya anne. Biz 500 lira ödediğini bilmiyorduk. Evet. Anneciğim o kadar gmail şifrelerini adresleri yazmayı biliyorsunuz da 500 lira olduğunu okumayı mı bilmiyorsunuz? Ehehe. Ehehe. Bilmiyoruz işte anne. Ne soyguluyorsun ya? Kız neyse cezalısınız. Hadi siz odanıza geçin tamam mı şimdi? Görüşün sen. Ha kesin gördüm anneciğim. Hadi.